General, kötü bir havadis mi var? Yoksa satrançtaki mağlubiyetin üzüntüsü mü?
Her galibiyet bir zafer değildir mister Hamilton. Lakin kumandan Vasili'nin bir zafer kazandığı aşikar. Eşref'i, çeteci Eşref'i öldürmüş ve adamlarını tarumar etmiş.
Eşref Paşa. Ha, yaşıyormuş yani.
İnfazını kendi ellerimle yapmıştım. Lakin bir dümen çevirmiş belli ki. Neyse artık bir ehemmiyeti kalmadı. Hakkın rahmetine kavuştu nihayetinde.
Kuvvetli bir adammış. Hı? Yani kurşuna dizildikten sonra yaşaması, kaçması, sağ kalması. Gerçekten büyük bir kumandanmış.
Kumandan demeseniz, çeteci, zalim eli kanlı bir katil, bu ikisini birbirine karıştırmamak icap ediyor.
Evet.
Neyse, artık bertaraf oldu.
Hı hı. Ama yerine geçecek birileri çıkacaktır. Yanılıyor muyum?
Geride tek bir adamı dahi kalmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Müsaadenizle. Kumandan Vasili ordunun başında olacak paşam. Sizi bitirmek üzere geliyorlar.
Korkumuz yok. Buyursunlar. Adamımız da mühimmatımız da var çok şükür.
Paşam, size bir şey olma ihtimaline karşı...
Hah. <laughs> Bu sefer beni öldürmeye kesin kararlısın ha. Kabristan'da ramak kalmıştı.
Haşa paşam. Sizin vatana ihanet ettiğinizi düşünmüştüm. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır, siz demiştiniz.
Demiştim ya.
Beni bilirsiniz paşam. Vatan söz konusuysa hain evladım dahi olsa acımam.
Bilirim Cevdet, bilirim. Bana bir şey olma ihtimaline karşı senin görevine devam edebilmen için bir tedbir aldım. Oku.
Bu pusula okunduğuna göre şehadet şerbeti nasip olmuş demektir. Ve bu benim son emrimdir. General Cevdet bir vatanperverdir. Ve Yunan ordusunun içine sızması benim tasarrufumda gerçekleşmiştir. Bundan böyle gayri resmi olarak orduma kumanda edecek kişi odur. Şeref duyuyorum paşam. Lakin paşam, bu malumat yanlış birinin eline geçerse vazifem tehlikeye girer. Bırakın vazifemi, ailemi, beni, hepimizi katlederler. Bunu kime emanet edeceğiniz çok mühim.
Henüz karar veremedim Cevdet. İngiliz işin içinde. Muhakkak aramızda hainler olacaktır. Lakin şüphen olmasın. Vatanperverliğinden emin olduğum, itimat ettiğim biri olacaktır. Ve sen de malumatları bundan sonra ona vereceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.